E, bir yeni bir modda karşınızdayım. Bu modumuz e, de hemen bahsediyorum. Gördüğünüz gibi bu mod bir harita modu.
Hint, free mode is activated.
Bu normal normal bir e, Minecraft modundan hasarlar değişiyor. Evet. Kodlama kodlamalar var. Normal bir Minecraft haritası. Normal bir yapılan bir harita. Da gördüğünüz gibi bu haritalar bu haritada e, normalde bu listeler yapılmıyor. Ben G moda girdim. Yani bu değişik bir harita. Normal e, Minecraft'ın haritalarından mod yapıyor ya, o modlardan. Neyse. Çok güzel bence. Yani bir harita. Değişik şeyler var. Evler falan var. Haritayı beğendim. Arabalar var. Ve bu arabalar burada da var. Bu bir dakika, silek onu. Hemen. Mesela bu ne neymiş? Üstünde hem üstünde satın heykel yazıyor. Doğrudan anlamam gerek. Gördüğünüz gibi haritamız çok güzel. Bu ne ya? Bu da burada biz bu, bu harita işte ben ya yani indirmenizi indireceksiniz bak. Of, arabaya bak arabaya. Sanki ejderha. Evet. Oyun güzel, araba yani siz bunu unutmasam adını koyarım. Siz de indirirsiniz, bedava bir harita. Minecraft'tan. En iyi yanı şu. Yani bir film çekeceksiniz, zombi facerası. O da otelden kaçma, koş, kaçma. Öyle bir şey yaparsanız çok iyi. Ay, sokağa da çöp atmışlar. Yiğitler. Normalde kasmıyor. Ben bir kas şey yapıyorum. Bundan kasıyor. Mesela bakayım. Merhaba dostum.
Welcome to the Capitol Rotunda. A tomb was built beneath the
Ha. Bendeki bir uygulama var. Türkçe olan şey Türkçe, İngilizce olan şey İngilizce.
Welcome to the United States.
Burada buranın hikayesini anlatıyor. Evet, modumuz çok iyi.
Bir de baskı. Bir daha bir daha okuyacaktım da onun İngilizce iyiydi. Bakın ben noob kırarım, bana saygı duy senin kötü adam. O sesini keserim. Buradan yeni bu şey, böyle bir şey yoktu. Bunları tek tek deneyeceğim. Normal hayvanlar burada bulunamıyor. Şu nadirada bulmayı denemeyin bence. Üşenin. Üşen geçtik. Ha, bunlar canavar yumurtası. Şu ikisi canavar yumurtası. Bu da yasalar. Ha, bu neydi? Aa, bakın bunu biliyorum. Bu var. Bunlar burada hiç <laughs> öldürülmüyor. Bunlar, aa, bunu da biliyorum.
Hint, use the cleaning tool to remove trash.
Hikayesini anlatıyor yanlarda. Bunu az önce denedik. Bu ne ya? Bu, ha, bu da çöp. Her yer çöp olsun.
Hint, you can exchange trash for money in the vending machine.
Her yer çöp. Şurada ne heykeli var merak ettim. Bu ne ben de bilmiyorum. Ya hiç tank yok ya. Güzel bir harita. Zombi macerası yaparsınız iyi olur. Yani E S A modu da sayılır. Bazı E S A'lar ama camama, bazı canavarların hepsi gidiyor ne? Az önce kıramıyordum. Orada hile açtım.
Hint, from
Ya, şu çöpe arkasında anlatıyor. Ne diyor? İlk çok market. Tamam, burada sen oraya bir şeyler yazıyor. İkinci modumuza geçelim. Hepsinde dağıttılar.